Mutlaka biz müşterinin karşısına hani beta ürün olarak da ya da MVP olarak da müşterisiyle, hedeflediği sektörle konuşabilmiş ve oradan bir dönüş alabilmiş girişimler diye özetleyebilirim bunu. Yani ben bir işte B2B bir ürün yapıyorum. Hiçbir şu ana kadar müşteriden bir feedback almadım. Hiç konuşmadım. Hiç işte o kurumsalın gerçekten çarklarına girip satış tecrübesi yaşamadım demesini istemiyoruz. Ciro farklı olabiliyor. Bazen yıllık bir işte 70 bin dolar gelir. Bazen aylıkta 5 bin dolar gelir. Ama mutlaka bir akış olmuş mu? Bir transaction, karşı taraf ne demiş? Kaç kez almış? Bir daha almış mı? Ne düşünüyor? Buna bakıyoruz. Bazen böyle hızlandırıcı fon olduğumuzda herkese aynı değerlemeden ya da herkesten aynı beklenti olduğu düşünebiliyor. Öyle değil. Hepsi kendi aslında içinde farklılaşıyor. Bizim term sheet'imiz web sitemizde. SHA'miz de oluşturulmuş bir format. Daha jenerik bir format. O kadar kritik bir önemde 2-3 sonraki round'un haklarını konuşması ve onu tartışmaya başlaması ve 7 ay kaybetmesi zamanın hiçbir şekilde aslında telafisi yok. O yüzden hani daha jenerik şeyler alıyoruz. Bir de aslında Türkiye'de işte bir GSF olduğumuz, bizim paramız bankada. Yani topluyoruz paramızı ve o şekilde aslında hızlı bir şekilde yani karar verdik, DD yaptık 2 haftada.